Mutlu musun?
Çok. Sen?
Ben de.
Seni seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Bunu söylemesi ne kadar kolay değil mi? Seni seviyorum. Ama bunu bizim birbirimize söylememiz ne kadar zaman aldı. Ne sıkıntılar çekildi ya.
Doğru yer, doğru zaman, doğru kişi.
Hı.
Bütün bunlar olmadan seni seviyorum demenin hiçbir anlamı yok. Bütün zorluk burada.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Günaydın.
Gitmemiz lazım. Annem merak eder.
Aa. Aa.
Cemile, dikildin kaldın orada. İki lokma bir şey yiyedin. İşe gideceksin. Aç açına olmaz ki.
Ya nerede kaldı anne bu Aylin? Ben gece uyku uyumadım. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim.
Telaş etme, gelir neredeyse.
Ben işe de geç kaldım. Biraz daha bekleyeyim de öyle gideyim bari.
Ne oldu? Niye indin burada?
Hayatım, annemin şu bir arkadaşımın elinde kaldım palavrasını yanacağını sanmıyorsun herhalde. Şimdi bir hırlaşacağız, seni de görmesin iyice köpürür. Hadi sen şimdi dön. Bana zorluk çıkartma, ben buradan eve yürürüm. Tamam mı?
Hmm.
Hadi canım. Soner ne yapıyorsun? Dönsene.
Benim zaten bu tarafta bir işim var. Sen gelsen de gelmesen de.
Çocuk musun?
Geliyor musun, gelmiyor musun? Hadi.
Ne yapacağım seninle ben?
Ah Aylin, ah!
Ya merak etme. Sen de kendini harap ettin böyle.
Ya bu kızın aklı başında değil mi ya? Ya beni öldürecek bunlar vallahi anne.
Hadi hadi sakin ol.
Geldi.
Celal herif bağırıp çağırma ne olur.
Merhaba anne.
Sen miydin?
Ne oluyor, ne bu surat?
Ne geldin, ne istiyorsun?
Dün gece otelde olanları konuşacaktım ama öyle bir karşıladın ki Cemile.
Ya ne yapayım Ali ya? Boynuna mı sarılayım? Öğrendin işte Mustafa Ekber'in oğlu değilmiş. Rahatladın, mutlu oldun. Tamam bitti. Daha ne? Oldu mu?
Ya bir kere de dinlesen be.
Babam da buradaymış. Ne yapacağız? Kavga çıkartacak.
Nereden geliyor böyle motorun tepesinde?
Bir arkadaşımda kalacağım demişti.
Tamam sakin ol sen. Sen kenarda bekle. Ben hallederim tamam.
Hem de bu herifle. Yalan söylemiş. Geceyi nerede geçirdiği belli.
Ali kavga et.
Aylin! Kızım sen hiç utanmıyor musun? Daha yeni boşandın. Geceyi bu adamla mı geçirdin lan?
Baba doğru konuşsana sen. Ben çocuk değilim. Sen beni azarlayamazsın.
Sus lan siz! Sus lan! Sus!
Ali Bey.
Ne Ali Bey ya sen? Biz seni saydık adam yerine koyduk. Bu muydu karşılığı? Utanmadın mı hiç?
Ali Bey beni bir dinlersin.
Ne dinleyeceğim?
Aa, baba!
Kızımı almışsın geceyi beraber geçirmişsin lan!
Soner'den çek anne bir şey söylesene.
Ha? Kızı almışsın geceyi beraber geçirmişsin.
Söyle anne.
Söyle!
Ne söyleyeyim be? Ne söyleyeyim? Madem sen büyüdün, madem artık geceyi başkalarında geçirip bana hiçbir şey söylemiyorsun, ben senin babana ne söyleyeyim? Al babam burada, kendin söyle. Al kendin söyle ne söyleyeceksen. Bıktım artık ben, bıktım.
Söyle Cemile. Kızım söyle! Lan kim söyleyecekse söylesin.
Ben söyleyeceğim.
Söyle!
Bu söyleyeceğim şey sizi de ilgilendiriyor Cemile Hanım.
Söyle!
Ben Aylin'i seviyorum. Ve onunla evlenmek istiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.